Dans kursunda eğitim alan kursiyerler ilk sahne deneyimlerini Dünya Dans Günü'nde yaşadı. Kursiyerlerin ilk sahne sınavı görülmeye değer.
Buca Belediyesi'nin geçtiğimiz yıl ilkini açtığı modern dans ve bale kursunun kursiyerleri ilk sahne deneyimlerinde muhteşem bir gösteriye imza attı. Önce minikler sahneye çıktı. Ardından modern dans kursiyeri yetişkinler. Çocuklarını gururla izleyen aileler de bu anı ölümsüzleştirmek için adeta birbiriyle yarıştı. Opera ve bale sanatçısı Neslihan Öztürk eğitmenliğinde marifetlerini sergileyen kursiyerler herkesi büyüledi. İzmir Flash Mob Dans Grubu da sahneledikleri break ve hip hop dans gösterisiyle geceye renk kattı.